Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz dünden beri? Evet, bugün de ayın altısı oldu. altı Aralık iki bin yirmi dört Cuma günündeyiz canım arkadaşlarım. Yarın çalıştığım için yani öyle herhangi bir cuma gibi bugün ama yine de cumanız mübarek olsun. Hafta sonunuz şimdiden güzel olsun inşallah canım arkadaşlarım. Şimdi ben de Sesli Gazete'yi bitirip <laughs> bunu böyle detayları vermeyi çok seviyorum. Kısır yapacağım arkadaşlar. İş yerinde sene sonunda burada adettir yani böyle bir yemek falan yapılır. Ee, biz de son cumartesi bir grup arkadaşla aynı gün çalıştığımız, çalışacağımız. Herkes bir şeyler getirecek. İşte bir arkadaş var, o eşi Taylandlı, işte nem getirecek, birisi pasta getirecek, ben kısır yapacağım falan. Böyle bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Biraz sonra onun için ee, kısır yapacağım. Şimdi e, yani niye söylüyorum? <laughs> Ne kadar maharetliyim ya <laughs> demek için. Şimdi ben Sesli Gazete'ye geçeceğim. Siz de bu kısırın yüzü suyu hürmetine bana bir like yapıştırın Allah aşkına. Bir de şey yapın, e, abone abone olun işte. Aklınızdan gönlünüzden geçen başka şeyler varsa o da olur. Hemen bakayım Sesli Gazetemizde bugün neler varmış. Nerede bu bizim? Ha, şu ilk önce jingle'ımızı bir çaldıralım. Evet, <clears throat> pardon. Şimdi e, jingle'ı kapattık mı? Jingle'ı kapatmazsak o ikide bir bize gelecek. Pardon. Heh. Jingle'ımızı kapatmışız. Evet, şimdi. Arkadaşlar şöyle bir hadise yaşanıyor. Didim'de yakalanan cinayet zanlısı elleriyle jandarma nezaretinin demirlerini bükerek firar etti. Himen ya mübarek. Normalde standart bir nezaret demirinin bükülmesi imkansız. Artık inşaatı kim yaptıysa malzemenin en ucuzuna kaçmış. Olaydan sonra altı personel açığa alındı. Tabii nezaretten nezarete fark var. Suçluları <laughs> öyle nezaretlere koyuyorlar. Suçsuzları daha böyle demir hiç kaçamayacakları, hareket edemeyecekleri yerlere koyuyorlar. Ee, zayıf demirleri de suçluları koyuyorlar ki daha rahat kaçsınlar diye. Olaydan sonra altı personel açığa alındı. <laughs> Niye ya? Taltif verin. Taltif verin, teşekkür, takdir filan. Nezaretlerin standartları uygunluğu rutin aralıklarla denetlenir. Demek ki düzgün denetim yapılmamış. <laughs> Nerede düzgün denetim var ki? İki arkadaşı daha iyi olsa, siz bu arada şu görüntüleri seyredin. Hop. Sesini kısayım. İki arkadaşı daha olsa demiri dişleriyle kesip koparacaklar. Durumu bakınca ülke, duruma bakınca ülkedeki tüm nezaretlerin elden geçmesi gerekiyor.
Bunlar tehlikeli tipler, yakalanmamak için her şeyi yapabilirler. En son Ümraniye'deki karakoldan firar eden yirmi altı sabıkalı şahıs yakalanacağını anladığında polis, num, po, polis memuresi Şeyda Yılmaz'ı şehit etmişti. Umarım kimseye zarar vermeden tez vakitte yakalanır. O bizlik bir durum değil artık yani. O eğer A K P isterse yakalamak ister, ya yakalar yani. Yok istemezse o bizim yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Ee, bu çok övünüyorlar böyle değil mi? Adalet Sarayı yaptık bilmem kaç bin metrekare alana bilmem ne filan diye. Değil mi? Öyle olmuyor. Bak nezaret, karakol bilmem ne. Yani, lan pezevenk görmüyor musun? Ali Yerlikaya işine geldiği zaman böyle şey atmayı biliyorsun. Tweet atmayı biliyorsun. Hıyar. Adalet şeyi yapacağına sarayı adam gibi nezaret yapın. Evet, bu da e, basın toplantısı düzenleyen Erzurum valisine getirdiği sığınmacıların reklamını yapan insan kaçakçısının görüntüleri izletildi. Dün bir tweet'i vardı şeyin, e, Ali Yerlikaya'nın, ya bu ne çektik bu insan kaçakçılarından <laughs> falan diye. Ulan Türkiye'de dört milyon Suriyeli, Afgan, Bangladeşli, Pakistanlı var yani. Yani arada iki üç kaçağın getirdiği yüz yüz elli kişi, o bir şey yok ki yani. Bunun bir eksi veya artı bir etkisi yok ki. Yani art, artı etkisi vardır da. Ondan sonra bu görüntüleri izletiyorlar. Adamlar bunları bir de pespaye TikTok'ta, MikTok'ta çekiyorlar. Bunları yayınlıyorlar. Adam bagajın kapağından bilmem benzin deposunun içinden falan adam çıkıyor ya benzin deposundan falan. Ee, izletiliyor. Valiye izletiyorlar. Ee, Erzurum'da yaşanmış olduğu için tabii hadise. Vali duruma şaşırırken emniyet müdürü de şahsın yakalanması için basından destek istedi. Basından destek istiyorlar. Yani işlerine gelmediği zaman basın basın muhabirini yaptığı haberden dolayı içeriye atıyorlar, hedef gösteriyorlar bilmem ne. Bir de yani böyle salağa yatıyor. Bizim haberimizi çok iyi yapmışsınız çocuklar, böyle haberler varsa bize getirin, biz gereğini yapmayalım. Ama sanki yapıyormuş gibi duralım falan diye. Böyle mal mal bir bakış falan var. Bundan neydi ya o hikaye? Bundan bir iki üç ay önce böyle bir hikaye vardı. Vali tam konuşurken bu insan kaçakçılarıyla alakalı sonra araya başka birisi giriyordu. Yok yok öyle değil şöyle falan diye. Neydi o hikayeyi unuttum bak. Elini kolunu sallayan sallayan, elini kolunu sallaya sallaya zaten millet Türkiye'ye giriyor. Yani sanki bir bunlar da bu görüntüyü gördükten sonra Erzurum valisi falan adım atacak bir şey yapacaklar. Ya insan olur mu ya böyle bir şey, insan kaçakçılığı yapılıyor bizim şehrimizde falan diye. Ama şu çok iyi yani, destek istemiş ya, şeytan basından destek istemiş. Allah Allah. Murat Gezici, H T Ş'ye terör örgütü demezseniz yayını terk ederim deyince stüdyoda gerginlik yaşandı. Oğlum bu da nasıl bir manyaklıktır anlamadım ben. Şimdi H T Ş Halep'i aldı bilmem ne oldu. Yok Halep işte girerken Türkiye destek veriyor. Bunlar çok memnun mesut filan ama H T Ş'nin de terörist olduğunu şey yapalım. Neydi o yavşağın adı?
Ahmet Hakan mı? Hakan neydi lan işte, Hakan bilmem ne. Ahmet Hakan değil mi? O dallama dün yayında böyle ikide bir kulağına üflüyorlar. İşte H T Ş terör örgütü de terör örgütü de. Tamam be arkadaşım terör örgütü ya filan. İkide bir kulağıma söylemeyin bunu filan diye. Ya zaten her şeyi söylüyorlar. Hakan, Ha-, Ahmet Hakan'ın yani kendinden söyleyebileceği bir şey yok yani. Onun ne söylenmesi gerekiyorsa orada olduğu için zaten o yayın yapılıyor. Burada da e, deyince stüdyoda gerginlik yaşanmış arkadaşlar. Ne olmuş? Mehmet Metiner Gezici'nin üzerine yürümüş. Vay hayvan var. Bakayım nerede yürümüş lan? Ha. <laughs> Çok iyi ya. Sıcak su dökelim ayrılsınlar. Memurlara mesai saatleri dışında ek iş yapabilmeleri için düzenleme yapılacakmış arkadaşlar. Yani devlet de anladı artık, A K P de anladı. Memurların artık geçinemediğini, yani kendi memurları, bürokratları, onları saymıyorum yani. Klasik bir memur işte dört kişilik, beş kişilik bir aile, iki çocuk, üç çocuk falan, onların artık geçinemeyeceğini anladı. Ee, yol vermiş, demiş ki ey memurlar bundan sonra siz mesai saat, bilmiyorum işte pazarda limon falan satarsınız falan diye. Benim rahmetli babam, ben iki üç yaşındayken falan annem anlatırdı. İşte baba bizim peder emekli öğretmendi rahmetli. O işte limon limon satarmış yani bin dokuz yüz seksenler falan, yani seksen seksen iki o, o, o zamanlarda falan. Şimdi o, <laughs> o devirlere geri döndük. Ümmetin lideri çıkıp diyordu ya eski Türkiye'yi özleyenler var falan. İşte eski Türkiye olmuş yani. Mesai saatleri dışında zaten ben memur arkadaşlarla bazen konuşuyorum. Ya işte bugün şefimiz bilmem ne, cumartesi de çalışıyoruz, bilmem ne de çalışıyoruz. Ulan zaten çalıştırıyorsunuz herifleri. Zaten çalışıyorlar. Yani o başındaki şefinin e, inisiyatifine kalmış. Adam çalışacaksınız deyince çalışıyorlar. Böyle de bir şey yani, sanki bu e, işte dışında ek, ek iş yapabilmeleri, sanki bunu düzenli bir şekilde ödeyeceksiniz, bilmem ne yapacaksınız filan da. Evet, dikiz aynasına asılan Şeyh Said... Bu ne lan? Niye aldım ben bunu? Ha, araç kokusuna seri üretime geçilmiş. Ya arkadaş, ben şimdi anlamadım. Anlamadım değil, anlıyorum da aslında. Şeyi anlayamıyorum. Yani niye bu kadar Türkiye'de klivaj, e, bu ayrılık ne, böyle hastalık derecesinde. E, Şeyh Said, asılan Şeyh Said kokusu yapmış adam. Bunu da tabii bir kesim çok seviyor, bir kesim nefret ediyor. Hep Türkiye'de öyledir ya. Bir, hep böyle kesimler arasında keskin e, şeyler vardır, bariyerler vardır veya uçurumlar vardır. Ya seversin, ölür derecesine seversin ya da ölür derecesine nefret edersin. Yani öyle Türkiye'de. Yani bunun ortası falan yok. Ortada buluşalım falan yok. Ya ulan mesele Şeyh Said yüz yıllık hikaye.
Ulan yüz yıllık hikaye Türkiye'de ne kadar çok seviyor. Hala Atatürk şunu yaptı, bunu yaptı. Yok o onu yaptı. Yok Abdülhamit haindi. Yok padişah kaçtı. Ya ben bak yirmi yıldır Fransa'dayım, yemin ediyorum. Fransa'nın yani ya Sarkozy bile şurada on beş on on beş yıl önce baş, Cumhurbaşkanıydı. Konuşulur yani zamanı geldi. Kimse kimse hakkında onun Allah belasını versin şerefsizdi, vatan hainiydi bilmem. Charles de Gaulle şöyleydi. Vichy diye bir şey hükümet var. Nazi Almanya'sıyla işbirliği yapan bir hükümet var. Ya orada bile yani tamam mı? Kimse lan tarihte kalmış bitmiş. Kapat artık o konuyu ya. Kapat lan. Bitsin artık bu konu ya. Sen neyi tartışıyorsun lan? Ya ben anlayamıyorum gerçekten ya. Ya kardeşim tartışmayın. Tartışmanın bir gereği yok ya. Oldu bitti gitti. Orada kaldı yani, yok. Hayır, üzerinden şey bildiremezsin. Yani bir tarihi bir olay var. Sen orada tarafgirlik yapamazsın ki, olmuş bitmiş. Ya onun üzerine konuşursun filan da. Yani böyle aşırı tarafgirlik oğlum yok artık. Şeyh Said filan yok, o yok, bu yok. Bitti gitti. iki bin yirmi dört olmuş yıl. Dünyada yeryüzünde başka bir ülke yok tarihiyle bu kadar debelleşen, bu kadar şey yapan. Anlamak mümkün değil yani. Mümkün değil. Ya ben vallahi görmedim. yirmi senedir Fransa'da Charles de Gaulle şöyle bir adamdı. Yok Charles de Gaulle bilmem ne bir adamdı. Veya işte tarihsel bir simgeyle alakalı. Yok. Yok. Kimse uğraşmaz. İş, yani insanların işi gücü var. Onlarla mı uğraşacaklar? <laughs> Bu ne oğlum? Şeyh Said bilmem ne. Bir manyağın biri çıkar. Atatürk dinsizdi bilmem ne yap. Oğlum yok öyle bir şey. Bitti gitti o artık yani. Ya onun üzerinden fikir beyan etme. Şahsi fikir beyan etme yani. Çürüme her yerde. <laughs> Yok ya. Ne çürümesi ya? Rica ederim. Ayhan Yetim isimli bir dolandırıcı her gün imza atması şartıyla cezaevinden tahliye edildi. Ta- Bak tahliye etmeseler zaten <laughs> nezaretteki neyse parmaklıkları eliyle açıp arasından kaçacakmış. Karar Paşa, Paşabahçe Polis, Polis Merkezi'ne bildirildi. Geliyorum habere. Her gün imza atması şartıyla cezaevinden tahliye edildi. Karar Paşabahçe Polis Merkezi'ne bildirildi. Adli kontrol kararı olan dolandırıcı Ayhan Yetim'in karakola gidip imza atmamak için polislere rüşvet verip onları tatile gönderdiği, polis merkezine televizyon hediye ettiği ortaya çıktı. Bu mikro boyutta arkadaşlar. Makro boyutta ne oluyor? Önüne yatarım rıza. Bakan olduğun zaman, polis olduğun zaman bir televizyona, bir bilmem neye hemen böyle işler halloluyor arkadaşlar. Türkiye'deki işte iş, çalışma, deontoloji diye bir şey olmadığı için polisinden bilmem doktoruna her, her yerde bunu bulmak mümkün arkadaşlar. Tabii bunları da hep yani iti kopu, dolandırıcısı bilmem neycisi yapıyor. Yani O kadar mesela işte suçsuz, masum insan var hapishanede. Hiç onlardan bir tanesinden böyle bir hikaye duyamazsın yani. Bir tanesinden. Ha şeyler olur işte FETÖ borsası bilmem ne bile. Onlar da para veriyorlar. İşte artık adam hayatını canını kurtarmak için filan. Bu tip hadiseler oluyor. Onun haricinde yok yani. İçişleri Bakanı var mı söyleyeceğim bir şey? Atacağın tweet var mı? O mavi yazıyorsun ya sen. Onlardan at bir tane işte Paşabahçe bilmem ne de şöyle bir şey olmuş. Polislerimiz hakkında suçta, e, suç duyurusunda bulunduk, soruşturma başladı. Var mı? Yok değil mi? İşine gelmiyor böyle şeylerle mi uğraşacaksın sen? Sen git koçbaşıyla kapı kır, lohusa kadınları al. Vurgun yapan AK Partili başkan tutuklandı. Ha şöyle ya. Yani tutuklanmasına değil, tutuklanmasına üzüldüm. Yani üzüldüm. Şimdi adam girecek hapise, hapiste o kadar entelektüel insanlar onların yanında o hapishanenin entelektüel havasını bozacak, ortalamayı düşürecek falan. Çok hoş bir şey değil tabii ki bu. Tutuklanmış. Nasıl tutuklanma? AK Partili tutuklandı. Enteresan. Diyarbakır'da çok sayıda vatandaşı elli bin lira ön peşinatla sınavsız olarak kamuda kadrolu işe sokacağı vaadiyle dolandırdığı belirlenen AK Parti Sur İlçe Gençlik Kolları Teşkilat Başkanı Uğur A. tutuklandı. Ya şimdi sen AK Partilisin, nasıl tutuklanmayı becerebiliyorsun? Ulan zaten hepiniz bunu yapıyorsunuz. Yani bu istisnai bir durum değil ki. Hepinizin <laughs> hepiniz bunu yapıyorsunuz. Yani niye sen tutuklanıyorsun? Ben hakikaten bu adamın hakkını savunurum. <laughs> Lan bakan telefonuna geliyor işte efendim bilmem ne bilmem ne şu şu var şu şu var diye. Peşi sıra gazeteci de çekiyor koskocaman cep telefonunda. E, bunlar, bunlar Türkiye'nin bir gerçeği ya. Niye bu adama ne, ne gareziniz vardı? Adamı tutukluyorsunuz ya. Hümmetinin lideri Cuma çıkışı, Cuma, Cumaları hiç kaçırmaz. Önemli tabii. Mümin adam Cumaları kaçırmaz. Cuma çıkışı hemen Türkiye'nin ve dünyanın gündemini ilgilendiren, dünya ağzı açık bakıyor böyle. Mesela Japonya falan gece uyuduğuna bakmayın o saatte, neyse saat kaçsa. Onlar bile televizyonları açıyorlar. Acaba dünya lideri Cuma çıkışı ne söyledi falan diye bakıyorlar. Hümmetin lideri demiş ki Esed'e bir çağrımız olmuştu. Gel görüşelim. Ayağıma gel. Suriye'nin geleceğini birlikte tayin edelim. Sen niye tayin ediyorsun Suriye'nin birliğini? Suriye'nin birliğini o tayin ediyor. Yani neyse ya başında kimse o tayin ediyor. Sen niye tayin ediyorsun? Esed'den olumlu bir cevap alamadık. İdlib'den sonra Hama, Humus muhaliflerin elinde. Şam'a doğru da bir ilerleyiş söz konusu. Temennimiz, temennileri de varmış ümmetin liderinin. Ne temenni etmiş bakalım. Temennimiz kazasız belasız bir şekilde <laughs> sanki yolculuğa çıkıyor. Kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin. Ben anlamadım ne yapmaya çalışıyor ümmetinin lideri. Yani Suriye'yi, özgür Suriye hepsini alsın mı? Savaş çıkmasın, barış olsun, iki taraf birbiriyle anlaşsın mı? Ne istiyorsun ben anlamadım ya. <laughs> Ne demek bu? Kazasız belasız bir şekilde Suriye'de bu yürüyüş devam. Ne yürüyüş, ne olsun yani? <laughs> O da bilmiyor. H T Ş terörist. Ama işte giriyorlar, Halep'i alıyorlar.
Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, şu hikayeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Buna bir sene önce falan oldu mu? Bak beş Mayıs iki bin yirmi üçmüş. Yani bir seneden az bir süre önce bu haberi yapmıştık, hatırlayan varsa. Bir imam işte seçimler olacak. Seçimlerde arkadaşlar e, biliyorsunuz bunlar C H P camileri ahırlara çevirdi diye böğürüp duruyorlar ya. Ama e, kendileri bildiğin miting alanına çevirdiler. E, bu e, mitingler için de şey topluyorlar işte cami cemaatine, okullara, şuraya buraya liselileri, ortaokulları topluyorlar. Camiden cami cemaatini topla, camilere şey gidiyor, bildiri gidiyor, imamlar cumada söyleyin böyle veya neyse işte nasıl oluyorsa. Buradaki imam da, bu imam da şey demişti zamanında, bana soruşturma açıldı, ciddi tehditler var, bu tehditlere boyun eğmemek için elimden geleni yapıyorum diye. İmam cemaate diyorlar ki cemaati topla, mitinge gelsin, kalabalık gözüksün falan diye. O da yapmıyor yani, bu, bu imamın işi değil yani. İmam bir parti görevlisi değil. Yani Türkiye'de artık oldu. Ara sıra olmayanlar, bu görevin ne olduğunu bilenler de çıkıyor böyle. Bu adamcağızı Diyanet imama kafayı taktı. Diyanet A K P'nin mitingine cemaatini götürmeyen imama yapmadığını bırakmadı. Kademe durdurma cezası verilip sürülen İmam Kılıç'a şimdi de kınama cezası verildi. Kınama mı? O kınayı siz götünüze yakın. Niye kınıyorsun? Sen nasıl ümmetinin liderinin, Tanrımızın mitingine camiden insanları çağırmadın? Bunun için mi kınıyorsun? Ya insanlıktan çıkmış lan bunlar. Haysiyetsiz herifler ya. Haysiyetsiz. Evet. Ali Erbaş geldi. <laughs> Ali bilmem nenin başı. Ümmetin, ümmetin vahdetini, birlik ve beraberliği ana gaye ediniyoruz. Emin misin? <laughs> Yukarıda işte dem yapmadığını bırakmamışsın adama. Ama yani, ama bizim bünyemiz adı altın, bizim bünyemizde yani başkalarının olmaz. Yani birlik beraberlik ama yani bizim çatımız altında, öyle her yerde birliktelik falan olmaz. Diyanet Akademisi Başkanlığımız tarafından düzenlenen İl müftü yardımcıları ve ilçe müftüleri oryantasyon eğitimi, oryantasyonu. Her boku Arapça söylüyorsunuz, oryantasyona da bir şey bulsanıza. Eğitimi programında yeni atanan il müftü yardımcılarımız ve ilçe müftülerimiz ile bir araya geldik. Orada da bu bir konuşması var bu adamın. Profesör demeye elli sekiz bin tane şahit lazım. Yani böyle bir, bir geçenlerde de bir konuşması çıkmıştı işte. Birlik olalım bilmem ne, insanlık güzel olsun. Böyle cümleler kuruyor adam. Yemin ediyorum bak, e, ilkokuldaki yeğenlerinize söyleyin, vardır. E, neyse torun torba. İlkokuldaki bir çocuğu bulun söyleyin. E, yirmi üç Nisan hakkındaki fikirlerini bana söyler misin? yirmi üç o, o çocuk aynı cümleleri kurar. Hatta daha güzellerini kurar yani. Adam profesör olmuş ama ilkokul zekasında cümleler kuruyor.
Orada da birlikten, beraberlikten bahsediyor. Yani hiç olmadığı kadar toplumu ayrıştırdılar, böldüler, bölüştürdüler ve bölüştürmeye de devam ediyorlar. Düşmanlık tohumu eke, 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 eke. Namussuz utanmaz. Bir de çıkmış <laughs> kafasındaki kavuğu kafasına geçsin. Ee, ana gaye ediniyormuş bunu, birlik beraberliği. Hmm. Cüneyt Özdemir. Cüneyt Özdemir valla son bir yer böyle bir birdenbire döndü değil mi bu adam? Farkında mısınız? Eskiden böyle bir light, bir garipti yani. Şimdi ne olduysa bir son zamanlarda bir üç beş aydır falan sorguluyor yani, bu nasıl olur ya falan gibi sorguluyor. Enteresan. Asgari ücrete en fazla yüzde yirmi beş zam yapılmalı diyen MÜSİAD başkanına, bu MÜSİAD başkanının arkadaşlar yine Allah'ın cezası Twitter basınca hemen yan tarafa kayıyor. Bu MÜSİAD başkanı Mahmut Asmalı'nın bir şirketi var. Geçen sene yaptığı villaları yirmi dokuz milyona satışa çıkarmış. Bu sene kırk beş milyona yükseltmiş, yani yüzde elli beş zam yapmış. Kendi yapıp sattığı villalara yüzde elli beş zam yapmış ama onu yapan emekçiye yüzde yirmi beş zam yapalım diyor. E, siyasal İslamcı çünkü. Bunlar böyle, bunlar da e, ar namus, iffet diye bir şey yok ki yani. Bunlar böyle yani. Ne diyecek yani? Kendi maaşlarına gelince yüzde yüz, yüzde seksen, yüzde bilmem kaç. Vatandaşa gelince yüzde beş, yüzde on, yüzde on iki, yüzde on üç. Ya biz aslında yüzde beş yapacaktık da ümmetinin lideri dedi yüzde on yapalım. Bak onu da eklerler şimdi. Yüzde kaç zam yaptılar? Yüzde on beş yaptılar değil mi? Geçen haberini yapmıştık emeklilere. Birisi çıkıp dedi mi veya ben mi kaçırdım bilmiyorum. Normalde biz yüzde beş yapacaktık ama ümmetinin lideri vatandaşlarını çok sevdiği, çok düşündüğü için o yüzde on beş yapalım deyince biz de yüzde on beş yaptık falan. Görüyor musunuz ümmetinin liderini? Hadi anayasayı değiştirelim, oy verin <laughs> falan gibi bir triplere girmişlerdir. Ben görmedim belki de. Ahmet Davutoğlu e, tarihte Osmanlı-Rus Rus dengesini bo- bozak mı? Bozan. Bozan demek istiyor galiba. Azak Denizi'nin Rusların eline geçmesidir. Tarihte Osmanlı-Rus dengesini bozan Azak Denizi'nin Rusların eline geçmesidir. Yine aynı şey oldu. Ukrayna, Polonya, Finlandiya hattında Osmanlı'nın politikasını takip etmemiz <laughs> lazım ya abi. Ya oğlum sen ne sopalık bir adamsın ya. Ne hala Osmanlı bilmem ne hayali kuruyor ya. Osmanlı politikası. Ya arka T F F Başkanı Hacı, Hacı Osmanoğlu'ndan Galatasaray'a bana savaş açıyorsunuz. Peki siz benim gözlerime baktınız mı? <laughs> Ben bu cümleleri şeyden hatırlıyorum ya. Nurettin Nebati'den hatırlıyorum. Gözlerime görüyor musunuz gözlerimi? Nasıl şey yapıyorsunuz? altı ay sonra uyanacaksınız sanki hiçbir şey olmamış gibi falan diyordu ya. Neyin anlamadım ben. Bana savaş açıyorsunuz. Peki siz hiç benim gözlerime baktınız mı? Yani bir bacağınıza tükürürüm falan gibi <laughs> bir şey mi demek istiyor? Ya bu da bir mafya. Kulüplerin başındaki adamlar da bir mafya.
Allah billah. Ya düşün ya, Beşiktaş gibi bir takım. Ne oydu? Kosovalı mı? Makedonyalı bir kimdi lan? Miçki miydi? Mıç mıydı? Bir oyuncu var ya, yirmi milyon euro vermişler. Esamesi okunmuyor. Kimsenin tanımadığı adam hayatında ilk defa ülkesinden çıkmış. yirmi milyon. Yani bu böyle çok saçma sapan işte o transferler bile, bence bunların hepsinin siyasete karıştığından dolayı hiçbir şeyi de e, olması gerektiği gibi idare edemiyorlar. Borç içinde yüzüyorlar. E, birileri onlara artık ümmetinin lideri veya, veya aracılığıyla oradan nemalanan, rantı olan, o transferlerden kar eden birileri onların, yok sizin o kadar borcunuz var, siz şimdi şu oyuncu alacaksınız, biz de oradan menajerlik gibi neyse işte bir işte, bir şey, bir katılma payı neyse yani oradan bir pay alacağız. Yani böyle bir sistem dönüyor bence. Yani ya çok pahalı oyuncular geliyor, yerli oyunculara para verilmiyor ya da e, gelen oyunculara aşırı para veriliyor, hiç tanınmadık etmedi. Beşiktaş gibi böyle saçma sapan transferler falan yapıyor. Evet. Kalp krizi şikayetiyle Gaziantep Şehir Hastanesi'ne giden Mehmet Ali Şirin'e ısrarla sırasını beklemesi, beklemesi söylendi. Vatandaş sırasını beklerken kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Aferin. Aferin Sağlık Bakanı. Bizim Sağlık Bakanı geçen o bebek öldürdüler ya bunlar. A K P bir bebek katili ya. O bebek katilleri işte o yeni doğan çetesi olduğunda mükemmel ya bizim şey sistemimiz, sağlık sistemimiz mükemmel falan diyordu. Ulan kalp krizi şeyiyle geçiyor. Hemen bir adama bir şey yapsanıza yani. Tamam, acilde beklenir. Dünyanın bütün ülkelerinde acil giriyorlar. Orada yeterli sayıda doktor olmayabilir de bir o acilin de acili var yani. Adam demiş orada kalp krizi geçiriyorum galiba diye. Şuna bak ya. Hastaneye gidiyor şifa bulmaya. Adam orada bekle diyor. Be- beklerken adam ölüyor yani. Sonra da çıkar derler. Siz anlamazsınız. Bundan yirmi sene önce gençsiniz siz. yirmi sene önce tüp kuyrukları vardı filan. Allah'tan bekleme salonunda olmuş. Kuyrukta olmamış yani. Kapadok... Ha, bunu yapmıştık. Tamam, bitsin arkadaşlar. Ee, evet, yine iç karartıcı haberlerle karşınıza geldim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın canım arkadaşlarım ama malzeme bu maalesef. Şimdi ben size görüşürüz. Şuraya neredeydi bu? Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın e, görüşmek üzere. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Canım arkadaşlarım benim.